Herkese merhaba arkadaşlar, ben Erdi Özüağ. Donanım Haber nokta com olarak Samsung Galaxy S sekizin Türkiye lansmanındayız. S sekiz ve S sekiz Plus demek daha doğru olur bence ve şu anda elimde Samsung Galaxy S sekiz Plus var. Ailenin en büyük modeli. Açıkçası en büyük modeli derken altı nokta iki inç boyutunda bir ekrana sahip, ancak ekran kasa oranındaki gelişmeler sayesinde bu telefon daha önce gördüğümüz altı inç üstü ekrana sahip telefonlara kıyasla çok daha kompakt ve tek elle kullanıma çok daha uygun bir e, form faktörüyle geliyor bizlere arkadaşlar. E, Önce teknik özelliklerle başlayalım isterseniz, ardından zaten telefonla ilgili izlenimlerimi sizlerle paylaşacağım dostlar. altı nokta iki inç boyutundaki ekrana, hatta açalım telefonu. E, şu an telefonu açmış olduk. altı nokta iki inç boyutundaki ekran arkadaşlar iki bin dokuz yüz altmış çarpı bin dört yüz kırk piksel çözünürlüğünde çözünürlüğe eşlik ediyor. Açıkçası on sekiz beş dokuz formatında bir ekranımız var. Daha önce L G G altıda gördüğümüz on sekize dokuz formatındaki, formatındaki ekrana, e, çok daha yakın bir, e, profille karşımıza çıktığını söyleyebilirim. Tabii ki e, bu görüntü oranı tercih edilmesindeki sebeplerden bir tanesi ekranın dikey olarak büyütülmesine bağlı olarak kasa içerisinde ideal, e, görüntü deneyiminin yaşatılabilmesi, e, demek daha doğru olur diye düşünüyorum dostlar. Bununla birlikte tabii ekrana ek olarak işlemci tarafında bazı gelişmeler var. İşlemcimiz artık, e, iki farklı seçenek olarak tabii her zaman olduğu gibi Samsung'da duruyor. Amerika, Çin ve bazı başka pazarlara Qualcomm'un Snapdragon sekiz yüz otuz beş işlemcisi, e, Türkiye'de başta, Türkiye ile birlikte dünyanın geri kalan bölgelerinde ise Samsung'un kendi geliştirdiği Exynos seksen sekiz doksan beş ile gidecek arkadaşlar bu işlem, e, telefon. E, iki işlemcinin de ortak özelliği var. Her iki işlemci de on nanometre ve her iki işlemci de Samsung'un kendi tesislerinden çıkıyor. Dolayısıyla, e, Samsung tarafında özellikle işlemcinin verimliliği konusunda ciddi emek ve efor sarf edildiğini söylemem gerekiyor dostlar. E, bu yine dikkat çeken detaylardan bir tanesi. dört gigabayt RAM var. Yalnız RAM tarafında şöyle bir durum söz konusu. E, yeni platformlar artık Low Power D D R dördün X versiyonunu kullanıyor. Bu versiyonun en büyük özelliği sıfır nokta altı volta kadar enerji tüketimini indirerek özellikle pil kullanımı konusunda ciddi katkılar sağlaması ki yüzde yirmiye varan bir verimlilik kazanımından bahsedebiliriz. altmış dört gigabayt depolama var. U F S iki nokta bir standardında, yani sıralı okuma ve yazma hızları konusunda son derece etkin bir e, çipin. Zaten Samsung aynı zamanda depolama çipleri konusunda dünyanın en büyük üreticilerinden bir tanesi. Dolayısıyla e, yine son derece hızlı bir depolama çip bizleri bekliyor olacak dostlar. Bununla birlikte tabii ki bazı başka detaylar söz konusu. Nedir bunlar? on iki megapiksel çözünürlüğünde kameramız var. E, kameraya yine f bir nokta yedi diyafram eşlik ediyor ve açıkçası e, donanım olarak bakıldığı zaman Sony'nin I M X iki yüz altmış sensörünü kullanıyor. Yani donanım olarak kamerada, ana kamerada bir değişiklik yok, ancak görüntü işleme tarafındaki firmware ve yazılım seviyesinde bazı güncellemeler söz konusu. Birazdan zaten bunların detaylarına da ineriz dostlar. Bağlanabilirlik konusunda yine sekiz iki on bir A C ve e, MU MIMO gibi gelişmiş bağlantı teknolojileri telefonda karşımıza çıkacak. Bluetooth beş sıfır olması bence önemli. Ee, ve pil tarafında da bu telefon için konuşmak gerekirse üç bin beş yüz miliamper büyüklüğünde bir e, pil durumundan bahsedebiliriz. Şimdi E, fiyatlar ve diğer detaylara gireceğim. Bu arada kameradan bahsetmişken ön kameranın sekiz megapiksel çözünürlüğünde olduğunu bahsetmek gerekiyor. Önceki nesilde olduğu gibi yine f bir nokta yedi diyafram var. Aynı zamanda bu jenerasyonla birlikte Samsung artık ön kameraya otomatik netleme özelliğini de eklemiş durumda. Bu bence yine dikkat çeken detaylardan bir tanesi. Aynı zamanda güvenlik tarafında da arka tarafa konumlandırılan parmak izi okuyucusu dışında Note yedide gördüğümüz iris tarayıcısı ve buna ek olarak artık yüz tanıma da geliyor. Dolayısıyla telefon son derece güvenli bir donanımsal altyapıyı beraberinde getiriyor. Şimdi isterseniz biraz arayüzde gezelim isterseniz. Android yedi üzerinde TouchWiz'in güncel arayüzünü kullanıyor telefon. Ne anlama geliyor bu? Artık ikon tipografisi, yani arayüzde gördüğümüz ikonlar yeni tasarım anlayışına uygun olarak şu anda geliştirilmiş dostlar. Ee, şöyle yukarıdan aşağı doğru kaydırarak uygulama sekmesine erişebiliyorsunuz. Ee, ikonların artık çok daha güzel göründüğünü söyleyebilirim. Bildirim ekranına geçelim isterseniz. Bildirim tarafında eğer daha önce Note yedi kullandıysanız ya da Samsung'un Android yedi güncellemesi almış üst seviye bir telefona sahipseniz zaten oradan aşina olduğumuz Grace arayüzüyle gelen e, tasarım detaylarının devam ettiğini söyleyebilirim dostlar. E, ayarlar ekranına geldiğimiz zaman da yine Samsung'un zaten dediğim gibi Note yediden bu yana aşina olduğumuz e, detayları bizleri karşılamaya devam ediyor. Buradan isterseniz ayarlar kısmında e, telefon hakkında bölümüne girelim. Daha fazla detay alabileceğimiz kısım burası. E, yazılım kısmında görülebileceği üzere Android yedi sıfır var. Samsung'un deneyim versiyonu diye sekiz nokta bire geçilmiş durumda ve bir takım diğer yazılımsal detayları da görebiliyoruz. Şimdi telefondaki bir başka önemli detay, Samsung'dan alışık olduğumuz fiziksel home butonunun artık bu telefonda olmayışı. Ekran kasa oranını agresif bir noktaya taşıyabilmek adındaki yüzde seksen üç bir ekran kasa oranından bahsediyoruz burada dostlar. Ee, kıyaslama yapmak gerekirse Xiaomi Mi Mix ile aynı ekran kasa oranına sahip olduğunu söyleyebilirim. Yanlış bilinen bir detay var. Xiaomi Mi Mix arkadaşlar yüzde doksan üçler seviyesine değil yüzde seksen üç nokta altı civarında bir ekran kasa oranına sahip. Aynı oran, aşağı yukarı aynı oran bu telefonda da söz konusu. Tabii e, bu seviyeye erişebilmek adına Samsung'un bazı kararları söz konusu. Nedir bu kararlar? Örneğin fiziksel home butonumuz artık yok. Kapasitif butonlar da keza artık yok. Sanal butonlar yardımıyla yönlendiriyoruz. Ama fiziksel home butonunun yerini tutabilmesi adına sanal bir fiziksel butonumuz var. Yani fiziksel butonun yerini tutan sanal bir buton var ve e, Apple'dan daha önce gördüğümüz üzere arka tarafta bir taptik engine çalışıyor ve titreşimli feedback vererek tuşa basıp basmadığınız konusunda e, size yardımcı olabiliyor. E, telefonun genel silüetine bakıldığı zaman önceki Samsung telefonlardan farklı olarak bu telefonda ekstra bir fiziksel buton daha var. Hemen sol tarafta ses arttırma ve azaltma butonlarının altına yerleşen bir buton bu. Ne işe yarıyor? Samsung'un Bixby adını verdiği sanal asistanını çalıştırmaya yarıyor. Bu sanal asistan aslında son dönemde çok fazla dile getirilen bir fonksiyon. Başka üreticilerde de var. Sizin kullanım alışkanlıklarınızı takip ederek sizin bazı komutlarla telefonu daha rahat kullanmanıza vesile oluyor. Ama ne yazık ki şu anda Türkçe desteği olmadığı için ülkemizde büyük çoğunluk için şu aşamada çok fazla anlam ifade etmeyecektir. Ama teknolojik olarak tabii yapay zeka konusu büyük önem arz ettiği için Samsung da bu konunun üzerine ayrıca gidiyor. Tabii artık her iki telefonda, yani şu anda biz S sekiz Plus'ı tutuyoruz. Yani altı nokta iki inç boyutundaki telefon ama küçük olan telefonda da artık kavisli ekran durumu söz konusu. Bu açıkçası Samsung tarafında artık Galaxy ailesinde düz ekran telefon olmadığının bir göstergesi, eğer ileride farklı bir durum bizi karşılamazsa. Yalnız ekran tarafında ilginç bir detay var, onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. L G G altıda ekran gerçekten köşelerden yuvarlatılmıştı. Ancak bu e, özellikle çok yakından bakıldığı zaman bazı senaryolarda görüntüde ufak tefek titreşimlere ve minik kırılmalara sebebiyet verebiliyordu. Şimdi Samsung'un telefonunda da yuvarlatılmış gibi görünüyor ama aslında bakılırsa ekranın üstündeki çerçevenin yuvarlatıldığını söyleyebilirim. Arka taraftaki panel yine düz, e, bunu söylemekte fayda var. Aynı zamanda ekranın kendisi zaten Samsung Note yedi ile özellikle ekran konusunda e, son noktaya imzasını atmıştı. Bu telefonda ekranda bir değişiklik söz konusu. Tabii çözünürlükten az önce bahsetmiştim. Ona ek olarak Ultra H D dediğimiz, siz onu dört K'da diyebilirsiniz. Ultra H D Birliği tarafından Mobile Premium e, sertifikasına sahip bir telefon bu. Ne anlama geliyor? Teknik olarak şöyle yorumlayabilirim dostlar bunu. E, D C I P üç dediğimiz Apple'ın da özellikle son dönemde tablet ve bilgisayarlarında çok fazla yorumladığı geniş renk paletinin minimum yüzde doksanını karşılamanız gerekiyor ve bunu e, on binde, binde ya da on binde beş parlaklık seviyesiyle yüzde doksan parlaklık seviyesine kadar farklı aralıklarda bu renk doğruluğunu sağlayabilmeniz gerekiyor bu sertifikayı alabilmek için. Aslına bakılırsa H D R on, on bit renk derinliğine denk geliyor. Şimdi burada L G G altıda Dolby Vision'da olduğu için orada H D R on ikiye denk gelen bir renk derinliği var. Ekranları karşılamak gerek, karşılaştırmak gerekecek ama genel olarak bakıldığı zaman Samsung'un yine ekran konusunda başarılı bir işe imza attığını söyleyebilirim dostlar. Bu konuda yine bence e, önemli bir durum söz konusu. Telefonun arkası da cam, önü de cam ve yine Samsung'dan aşina olduğum sandviç tasarım devam ediyor. Nedir? Ön ve arka camlar arasında yine bir metal e, çerçevemiz söz konusu. Burada yedi bin sınıf alüminyum var, emin değilim. Samsung bu konunun bilgisini vermedi. Ancak daha önce böyle bir durum söz konusu olduğu için bu jenerasyonda da en az o standartta bir çerçevenin kullanımını belki geliştirmelerinde olduğunu söyleyebilirim. Alt tarafta tip C konnektörümüz var. Kulaklık konnektörü devam ediyor. üç buçuk milimetre bu bence önemli çünkü henüz ekosistem üç buçuk milimetrenin çıkartılmasına hazır değil dostlar. Arka tarafa bakıldığı zaman parmak izi okuyucuyu zaten söylemiştik. Şu an zaten görüyorsunuz ne yazık ki telefon çok fazla parmak izi tutuyor. Mıknatıs misali baya baya şu an benim elimdeki telefon siyah. Samsung'un farklı bir isimlendirmesi var şu an aklıma gelmeyen ama ne yazık ki bayağı parmak izi tutuyor. Kılıfla kullanacaklar için sorun yok ama kullanmayacaklar için telefonun özellikle ışık altındayken bunu belli ettiğini söyleyebilirim. Yine Samsung'dan aşina olduğumuz S L'le çalışan bir takım sensörler de arka taraftaki yerini koruyor. Şimdi isterseniz telefonun kamerasına girelim. Ne yazık ki Samsung burada az sayıda demo cihazda sınırlı vakit sıkıştırması ve baskısı yaptığı için biraz hızlı geçiyorum detayları dostlar ama e, test örneği geldiği zaman belki daha detaylı bir incelemeyi de en kısa zamanda sizlerle paylaşıyor oluruz. Şimdi arayüz tarafında kameramızın netliğini de ayarlayalım.
Aslına bakılırsa kameranın arayüzünde çok majör diyebileceğim yenilikler yok. Dediğim gibi kameranın donanımsal sensörü de geçen jenerasyonla aynı ama yazılım seviyesinde, görüntü işlemi yazılım konusunda bazı farklar söz konusu. Bu yine görüntü kalitesini arttırmaya yönelik hamlelerden bir tanesi. Ee, ayarlar kısmına girelim. Yine farklı görüntü modlarımız var dostlar. Ee, yine RAW kaydı gerçekleştirebiliyoruz. Video tarafında yine dört K video kaydı gerçekleştirebilmek mümkün. Buna ek olarak yine bazı başka fonksiyonlar da var. Ön kamera için de yine e, aynı kontrol menüsünden ayarlamalar yapabiliyoruz. Samsung yine ön kamerada iki K video kaydı e, özelliğini sürdürüyor dostlar. Bunu bir kez daha görmüş olduk. Şu an bakalım telefon internete bağlı mı? Ee, şu an internete bağlı değil. Dolayısıyla internet performansı hakkında yorum yapmak için doğru zamanda değiliz ama zaten muazzam bir işlemci var. Muazzam bir çip var ve dört gigabayt RAM var. Low Power D D R dört X. Dolayısıyla çok fazla sorun olacağını düşünmemek gerekiyor. Bilgisayar deneyimine çok yakın bir deneyim sağlayacaktır diye söyleyebilirim arkadaşlar. Şöyle telefonun anahtarı itibariyle biraz daha yakından görelim. Ee, dediğim gibi yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı kaydırarak ayarlar, e, uygulama sekmesine erişebiliyoruz. Yine sol tarafta çoklu uygulama butonumuz var. Buradan uygulamaları hızlı bir şekilde kapatabilmek de mümkün dostlar. Yazılım seviyesinde bazı yine e, Samsung özgü detaylar var. Nedir bunlar? Secure Folder diye Samsung'un ilk defa Note yedide duyurdu. Ee, özellikle yine buradaki yerini almış durumda. Buna ek olarak Microsoft'un uygulamaları da yine standart olarak telefonla birlikte geliyor arkadaşlar. Kontaklara girelim bakalım. Bu telefonla ilgili evet, arayüz seviyesinde ufak tefek güncellemelerin olduğunu bir kez daha görmüş olduk. Tekrar uygulama sekmesine girelim. Samsung Members diye bir seçenek söz konusu, e, durum söz konusu. Yine dediğim, az önce de ifade ettiğim gibi ikonografide, yani ikon tasarımında da bazı güncellemelerden bahsedebiliriz. Şimdi ayarlar kısmı altında özellikle ekrana girmek istiyorum. Bakalım burada bizlere seçenek olarak neler karşılayacak. İşte mavi ışık filtremiz var. Düşük ışıkta daha rahat okuma yapabilmek için. Bunun dışında kolay kullanım ekranı var. Edge ekranla ilgili Edge ekranımıza buradaki yerini koruyor. Onunla ilgili ayarları yapabiliyoruz. Ee, aynı zamanda Always on Display ile ilgili bir takım özellikleri de buradan yönetebilmek mümkün. Buna ek olarak Device Maintenance adı altında Samsung'un son dönemde güncel arayüzle verdiği, telefonun arka tarafta belleği ve depolamayı temizlemeye yarayan, performans arttırdığı söylenen e, işlemleri de oradan gerçekleştirebiliyoruz.
Gelişmiş ayarlara bakalım. Burada Samsung'un oyunlarla ilgili yine uygulamaları var. Buna ek olarak yine hızlı kamera başlangıcını ya da e, parmak izi sensörüyle ilgili işlevleri de buradan yönetebiliyoruz. Yine video geliştirme de var. Eğer Samsung'un kendi player uygulamasını ve galeri uygulamasını kullanırsanız buradan o uygulamalar çerçevesindeki deneyimi arttırabilecek, görüntü kalitesini yükseltebilecek e, gelişimi sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Telefonun kendisine şöyle bakalım. Hatta kıyaslama yapmak gerekirse yanına şöyle aslında kılıf var ama şöyle isterseniz telefonu kenara bırakıp kılıfı da çıkarayım dostlar. Evet, kılıfı çıkarmak biraz zor olduğu için şöyle yan yana tekrar getireyim dostlar sizin için. Tabii iPhone yedi Plus ve Samsung Galaxy S sekiz Plus'ın boyut karşılaştırması tabii bir tarafta beş buçuk inçlik bir ekran, diğer tarafta ise altı nokta iki inçlik bir ekrandan bahsediyoruz. Telefon yuvarlatılmış kenarlara sahip olduğu için elde tutması e, oldukça rahat. Hatta isterseniz tekrar telefonu uyandıralım. Kenarlara erişime bakalım. Görülebileceği üzere çok fazla zorlanmadan bildirim ekranına ulaşabildim dostlar. Bu da yine bence önemli bir kazanım. Tabii ki tek elle kullanım konusu kişiden kişiye göre değişebilir ancak e, ben açıkçası telefonun tek elle kullanımı sınırlarda da olsa izin verebileceğini düşünüyorum. En azından ilk izlenim olarak. E, telefonla ilgili videolarımız devam edecek arkadaşlar. Telefon bu ayın sonuna doğru herhalde öyle ya da Mayıs başı gibi Türkiye'de satışa sunulur. Fiyatı açıklandı. Türkiye fiyatı beş bin lira olacak arkadaşlar. Dolayısıyla e, telefon satın almak isteyenlerin şimdiden bu rakama hazırlık yapmasında fayda var diyorum ve isterseniz şöyle ufak ufak birkaç yakın çekim detaya da bakalım. Çerçeve durumunu daha yakından görelim. Evet arkadaşlar, Samsung Galaxy S sekiz Plus e, telefonla ilgili videolarımız devam edecek. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.